Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Antonio ile maç yapacağım. Evet. Beyaz oldum. Tamamdır. Uh, bakalım paslanmış mıyım? En agresif yolu seçti. Uh, burada ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk? Hatırlamıyorum. Şunu yapıyorduk galiba. Orok mu atıyordu? Hiç hatırlamıyorum. Şöyle şöyle. He, şöyle yaptım. Filmi aldı. Atını aldım. Çift piyon oldu. Kardeş ver o piyonu, çift piyonu bozalım. Rakip aklı nereden aldın, pazardan mı? Hangi pazardan? Bana da söyler misin? Ha? Bir piyondan ne olacak demeyin. Piyon çok güçlüdür. Vezir çıkalım da boş ver. Hı, kestim. Hadi al. He, almadın değil mi? Alamadın he. Ne oldu he? Ne oldu? Gel lan buraya. Hmm. Almam. Aldın. Tamam al. Ben de ne yaptım biliyor musun? Aldım. Al. Ver lan fili. Ver. Hava deliği kapandı da. Böyle kapatmasaydım. Hmm. Şimdi Şimdi ben bunu yürüteceğim. İnşallah görmez. Bu var ya arkadaşlar, işi geldiğinde görüyor he.
Uh. Devam edelim. Uh. Tamam. Üstünüm. Ne oldu lan? Ne oldu? Neyse. Ne oluyor? Neyse devam edelim arkadaşlar. Oh. Kazanıyor muyum? Aha. Aha. Oraya kaçacağını tahmin etmemiştim. Bu hamlelerin olduğunu da. Neyse ben yapayım şu hamleleri. Tahmin etmiş gibi. Evet arkadaşlar, Antonio'yu yendim. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.